Merhabalar. Yine ben Tughan Rutkay. Size araya bazı videolar atıyorum biliyorsunuz. Bugün yine öyle bir video koyuyorum. Neden böyle bir şeye başvurduğumu sonra söylemek istiyorum. Bundan sonra arada böyle küçük küçük kısa kısa motorsiklet kullanırken gerçekten çok önemli püf noktalarına, özellikle trafikte nelere dikkat etmeliyiz, neler yapmalıyız, hangi durum karşısında nasıl motosikletimizi kullanmamız gerekir, ondan bahsetmek istiyorum. Bugünkü konum şu: kırmızı ışıkta nerede durmalıyız? Nasıl durmalıyız? Ne tarafta durmalıyız? Ve neye çok dikkat etmeliyiz? Bu soruyla devam edeceğim. Kırmızı ışık yandı. En öndesiniz. Başka hiçbir araba yok. Nerede durmanız gerekiyor? Kırmızı ışık yandı. Bir araba var. Siz de onun da arkasındasınız. Araba durdu. Arabanın neresinde durmanız gerekir? Kırmızı ışık yandı. İki araba, iki şeritli yolu tamamıyla en öne geldiler. Siz nerede durmanız gerekir? Trafikte bir sürü araba var. Kırmızı ışık yandı. Yine sizin nerede durmanız gerekir? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle en başa geliyorum. Birinci soruya. Kırmızı ışık yandı ve ne önde gidiyorsunuz? Ve kırmızı ışık yandı. İlk siz duracaksınız. Nerede durmalıyız? Arkadaşlar, gerçekten bunun en doğrusu en sağ şeridin ortasına değil, iyice sağına, yani emniyet şeridine yakın çizginin üzerinde durmanız en sağlıklısı olacaktır. Neden? Çünkü kırmızı ışık biliyorsunuz arabalar tarafından bazen atlanan, bazen bilerek yapılan, bazen bilmeden yapılan bir şekilde ani bir geçiş söz konusu oluyor. Özellikle ülkemizde sarı ışığı çabuk geç anlamında, yani çabuk çabuk anlamında anlaşılıyor bence. Çünkü son zamanlarda çok dikkat ediyorum. Dolayısıyla biz motorcuların, özellikle iki teker ve kasası olmayan motorcuların, yani bizlerin bir araba bile yokken kırmızı ışıkta ilk siz duracaksanız lütfen en sağ, emniyet şeridinin üzerine doğru hatta durmanızda çok ciddi fayda vardır.
Kırmızı ışık yandı. Önünüzde bir araba var. Nereye girmelisiniz? Eğer iki şeritli bir yolsa arabanın hemen yanına, ortaya, böyle arabaya en yakın noktada, artık böyle aynalarınız birbirinize en yakın noktada durmanız, bir şeridi boş bırakmanız yine sizin sürüş güvenliğiniz için çok önemlidir. Kırmızı ışık yandı. Önünüzde iki araba var. İki şeritli bir yoldasınız. Bir araba bir şeride, bir araba bir şeride girdi. Biz nerede durmalıyız? Biz aslında doğru olan yine sağ şeritte bir yerde durmalıyız. Ama olmadı, iki arabanın arasına girmeliyiz. Olmadı, en soldaki arabanın yanına girmeliyiz. Yani şunu söylemek istiyorum. Kısacası lütfen kırmızı ışıkta durduğunuz zaman bir şeridin ortasında asla durmayın. Bu çok önemli, çok dikkat edilmesi gereken bir husus ve gerçekten ve gerçekten bu vermiş olduğum bilgi sizin tehlikelerden bir nebze uzakta kalmanızı sağlayacak bir bilgidir. Özellikle şehirler arası yoldaysanız ve şehirler arası yolda kasabalara geldiğiniz zaman bir ışıkta durmanız gerekiyorsa lütfen ama lütfen en sağ emniyet şeridi üzerinde durmanız sizin için her zaman daha güvenli olacaktır. Kırmızı ışıklarda özellikle ve özellikle yine size vereceğim güzel bir nokta da şu olur. Kırmızı ışıkları sarıda hızlanacağımıza gazı kesip durmaya gayret edelim. Lütfen ama lütfen kırmızı ışıkta durun. Geçmeyin. Çünkü motorsikletin bir kasası yok. Özür dilerim veya kusura bakma, küçücük bir vurdum gibi kelimelerde motorsiklet maalesef bu tür kelimeleri ve bu tür özürleri kabul edecek bir durumda değildir. Motorsiklet kasasızdır. Özellikle trafikte yine direksiyon, gidon değil, direksiyon başında olan seyircilerimden, arkadaşlarımdan, dostlarımdan, siz güzel insanlardan rica ediyorum. Lütfen motorsikletleri fark edin ve motorsikletlere dikkat edin. Çünkü motorsikletler iki tekerin üzerindedir ve onların canı sizlere emanettir.
Evet, bundan sonra böyle küçük küçük çok önemli böyle noktalara da başvuracağım ara videolarda. Amacım burada tamamıyla ve tamamıyla bilgilerimi, gördüklerimi, kendi güvendiğim hareketleri sizlerle paylaşmak. Sizleri çok seviyorum. İki tekerinize taş değmesin. Hayat çok güzel, yaşamaya değer. Kurallara uyalım, uymayanları uyaralım. Ama nasıl uyaralım? Tabii biz de pek uyarılmayı sevmeyiz biz halk olarak ama yine de tatlı dil yılanı her zaman deliğinden çıkartır. Hayat güzel. Sizleri seviyorum. İyi günler. <clears throat> Olmadı. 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 Yanlış gittik. Neyse.